Ben Friedreich Ataksisiyim. 9. kromozomda frataksin adlı proteini kodlayan gende meydana gelir ve sinir sistemine zarar veririm. Beyin, beyincik, omurilik ve kaslar arasındaki uyuşmazlıktan kaynaklanırım. İlk ve en sık görülen belirtim yürümedeki dengesizliktir. İlerleyen dönemlerde konuşmadaki bozukluk, kollarda kontrolsüz hareketler, bacaklardaki hassasiyet, hatta işitme kaybı ve skolyoz da belirtilerim arasındadır. Aynı zamanda kalp yetmezliğine kadar ulaşabilecek kardiyak bulgularım bulunmakta. Kesin veya kanıtlanmış bir tedavim yok. Ancak fizik tedavi ve rehabilitasyon hayat konforunu sağlamakta çok önemlidir. Genetik tanı yardımıyla doğum öncesinde bile teşhisim konulabilir. Beni fark edin.
I am rare. Like 8 billion different people in the world, I am different from you, my brother, even my parents. There are many things that you can do, but I can't. You have special abilities, for example, which I don't have. Just like the abilities I have, but you don't. The only difference between us is the low incidence of my unique feature. That's why I'm rare, just like you. Notice me.
Ben nadirim. Dünyadaki birbirinden farklı 8 milyar insan gibi senden, kardeşimden, hatta anne ve babamdan farklıyım. Senin yapabildiğin şekilde yapamadığım şeyler var. Aynı benim yapabildiğim ama senin yapamadığın gibi. Sana özel yeterliliklerin var mesela, bende olmayan, tam anlamıyla bende olan ama sende olmayan gibi. Aramızdaki tek fark, bana özgü özelliklerin görülme sıklığındaki azlık. Ben işte tam bu yüzden nadirim. Tıpkı senin gibi. Beni fark edin.